Hadi kalkın kızlar, gelen giden var. Toparlanın artık.
Günaydın komşu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gerçi ev sahibi yok ama. Buyurun geçin. Yalnız dağınıklığımızın kusuruna bakmayın.
He, temizlik var o zaman, ben girmeyeyim.
Yok temizlik derken kiracılarıyım ben de.
He, öyle söylesene güzelim. Ben de seni gündelikçi sandıydım. Dün gece geldiniz duydum. Aşınız ocağınız yoktur diye poğaça getirdiydim.
Zahmet etmişsiniz, Allah razı olsun.
Abla kalk hadi kalk. Ya
Çok fena ölü gibi uyumuşum Aslı ya. Saat kaç?
saat 10 olmuş Mine, hadi sen de kalk bak birileri geldi hadi.
Ay kim gelecek bu saatte ya? Saçmalama, daha uyuyacağız.
Elektrikler yoktu da böyle yol yorgunu mecburen burada yatınca.
Ha.
Ay ne?
Hoş geldin yenge. Süt lazım mıydı?
Ne sütü be?
Kolay gelsin.
Sağ ol, gelsene Aslı. Nasıl sence burası?
Burası çok güzel. Burayı mı seçtin?
Ya evet, bizimkiler yaşlı ya, buraya kadar çıkamıyorlar. Hem zaten en güzel manzara en üst katta değil mi?
Hadi bakalım hayırlısı olsun. Ben de odamı yerleştiriyordum. Bilgisayarını getirdim.
Yani ama ben onu sana verdim Aslı, biliyorsun.
Ya yok Mine, o gider kendi. Hem belli ki senin de bilgisayarın yok. Belki ihtiyacın olur. Neyse o zaman ben bunu buraya bırakıyorum. Gerçekten sağ ol.
Ya iyi tamam. O zaman şöyle yapalım. Ortak kullanalım. Yani koridora bir yere koyalım. Yani ne bileyim ben, işi olan oradan kullansın işte.
Vallahi bilmem ki. Yani ev sizin, bilgisayar da senin. Sen bilirsin.
İyi tamam, anlaştık o zaman. Hadi gel şu holde bir yer bulalım.
Ya benim şuna bakmam lazım. Sen in, ben geliyorum.
İyi tamam.
Efendim Deniz.
Aslı? Ya sesini duydum, öyle çok sevindim ki. Haber alamayınca çok merak ettim. Nasıl ev, vardınız mı?
Ev güzel işte ya. Ne yapalım? Yerleşiyoruz. Zaten yarın kayıtlar da başlıyor. Başka fırsatım olmayacak. Sen nasılsın?
İyiyim, ben de iyiyim. <laughs> Annemle boğuşuyoruz işte. Bana bir ev tuttular ve tabii her zamanki gibi her şeyi o ayarlıyor. Neyse beni boş ver. Ben aslında bir ara sizi görmeyi çok istiyorum. Yani sen bana bir tam adresini verebilir misin?
Ya bu gerek yok. Yani Deniz gelmene gerek yok. Telefon haberleşiriz işte. Hem burası İstanbul. Artık eskisi gibi her gün görüşeceğiz diye bir şey de yok. Ya neyse, benim artık kapatmam gerek. Daha çok işim var. Evdekilere de selam söyle diyeceğim ama onlar da benden haber alma konusunda eskisi kadar meraklı değiller sanırım. Neyse, sen yine de selam söylersin. Hoşça kal.